Merhabalar Sayın Başkanım, değerli katılımcılar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel günde sizlerle birlikte olmak bizim için çok büyük mutluluk. Mehmet Hoca benim hem lisanstan hem yüksek lisanstan hem doktoradan hocam. Kendisinin yanında eğer bir kusurum olursa sizlere de affınıza sığınırım. Ben hızlı bir şekilde bu teknolojinin gelişiminden, cep telefonlarımızla dünyayla entegre olduğumuz basit sistemin hızlı bir gelişiminden bahsedeceğim. Nereye evrileceğini de artık size bırakacağım. Çünkü bu hayal gücünüzü zorlayan bir sistem. Nereye varmak istiyorsanız size kalmış. Bir görselimiz var. Aslında bir grafik. Herkes görebiliyor diye düşünüyorum. Bu internetin kısaca tarihçesine baktığımızda 1960'larda Pentagon'da birden fazla, Amerikan Milli Savunma Bakanlığı Pentagon, birden fazla bilgisayar arasında veri alışverişini kolaylaştırmak için başlattıkları bir proje. Ancak bu projeyle birlikte gördükleri bir şey var. Hangi bilgisayardan nereye nasıl veri akışı sağlanıyor? Bunu takip edebildiklerini görüyorlar. Şimdi hal böyle olunca, bu mikrofonu da kullanmayı çok bilmiyoruz biz ama. Hal böyle olunca bunu tüm dünyaya yayıp tüm dünyadan veri alabileceklerini keşfediyorlar. Ve bu bütün evlere nasıl girebiliriz? Bunu bütün insanların kullanımına nasıl sunabiliriz? Sabit hatlarla, hatırlarsınız eskiden ev telefonlarıyla bağlardık biz internete. Bütün dünyaya sabit telefon hatlarıyla internete bağlıyoruz. İlk başlarda radyo ve televizyondan hiçbir farkı yok. Bu döneme Web 1.0 diyoruz. Tek taraflı bir yayın var, karşılıklı etkileşim yok. Sadece size sunulan işte radyo yayını dinliyorsunuz ama dinlediğiniz kişiye bir cevap veremiyorsunuz. Web 2.0'a geldiğimizde biraz daha ilkel ama yine çift taraflı etkileşimin arttığı dönem 1990'lar. Bizim jenerasyon ve öncesi bilir bu MIRC'ler, MSN'ler, karşılıklı yazıştığımız chat programlarının geliştiği dönemler. Burada çift taraflı etkileşim biraz daha geliştiriyoruz. Bunu 90'ların sonu 2000'lerle birlikte Web 3.0'a geldik. Semantik bir dünya, simbiyotik bir dünya, karşılıklı, herkesin birbirine muhtaç olduğu sembollerle, eşleştirmelerle birbirine bağlı bir dünya gerçek karşımızda. Daha ileri gidelim. Web 4.0, bunu konuşuyoruz ama yaşamıyoruz. Web 3.0'dan devam edeceğiz. Şöyle ki en basit anlamda WhatsApp kullanıyorsunuz. Doğru mu? Hepimiz kullanıyoruz bunu. WhatsApp'ta bir nesne yazdığınızda kenarda ikonu da çıkıyor. İşte şapka yazıyorsunuz. Şapka kelimesini mi göndermek istiyorsun yoksa onun ikonu, sembolünü mü göndermek istiyorsun?
Google'a bir metin yazıyorsunuz, bir başlık yazıyorsunuz. Bunu mu demek istedim diye karşınıza çıkıyor. YouTube'da bir şey dinliyorsunuz. Bunu mu dinledin? Bunlar da benzer içerikler. Bunları da dinlemek ister misin diye öneriyor bize. Karşılaşmışsınızdır hepiniz. Hatta Google'da aradığınız bir ürün sosyal medya hesaplarında reklam olarak karşınıza çıkıyor. Değil mi? Hepimiz karşılaşmışızdır. Yani şimdi burada arabaların kar lastiğinden konuşsak dışarı çıktığınızda çok değil 10 dakika sonra cep telefonlarınızda kar lastiğiyle ilgili görselleri, paylaşımları görürsünüz herhangi bir sosyal medya hesabında. İlişki dediğimiz ilişki bu. Bütün sistem birbiriyle bağlantılı ve bizim ihtiyaçlarımıza, bizim beklentilerimize yönelik hizmetler, ürünler sunuluyor, karşımıza çıkıyor. Web 4.0'a geldiğimizde ise bambaşka bir dünya. Bu dünyada sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklikten bahsedilir. Ancak buraya geçmeden önce bizim bazı şeylere ihtiyacımız var. Nedir bunlardan bir tanesi? Bu teknolojinin teknik altyapısına ihtiyacımız var. Yani cep telefonumuz olmazsa WhatsApp kullanamıyoruz. O cep telefonu hattı olmazsa yine internete giremiyoruz. Enerjimiz olmazsa, şarj olmazsa yine kullanamıyoruz. Bir sürü bileşeni var bunların. Web 3.0'daki temel problemlerden bir tanesi bu data büyüklüğünü çözememiş olmak. Dolayısıyla Web 4.0'a geçmemiz biraz zor. Yani geçeceğiz, bizim ülke olarak geçmemiz zor. Çünkü enerjimiz yeterli değil arkadaşlar. Basit anlamda sadece herkesin dilinde olan o Bitcoin diye konuştuğumuz kripto para birimi dünyada 160 ülkenin kullandığı elektriği kullanıyor tek başına. 10 tane kripto para sayarız burada. Bu arkadaşların kullandığı elektrik Avrupa'da orta büyüklükte 10 ülkenin kullandığı elektriğe eşdeğer. Şimdi benzer şekilde biz bu teknolojileri yaşamak istesek bazı şeylerden feragat etmemiz gerekiyor. Nedir bunlar? Elektrikten feragat etmemiz gerekiyor. Bu teknolojiye sahip olmak için bir finans mülkiyetine, pardon, finans maliyetine katlanmamız gerekiyor. Şimdi yaptığınız her şeyin internette bir karbon ayak izi var. Değil mi? Aradığınız her şey, attığınız her mesaj, kullandığınız her uygulama sizin adınıza bir iz bırakıyor. Bu izi de veri diyoruz. Bunlar anlamsız. Bu onları anlamlı hale getirmemiz lazım. Analize tabi tutmamız lazım. Bunları bir yere sevk etmemiz lazım. Bunları bir yerde biriktirmemiz lazım. Bunların datası var. Bunların işte hard diskleri var. Bunların daha güvenli bir yere götürülmesi, orada saklan. Hepsi bir iş. Bu kripto para dediğimiz blok zincirler bu işleri sağlıyor aslında. Mesela bir veri iletim merkezine ihtiyacınız var. Solana denen bir yapı var. Size bunu soruyor. Bu hizmeti sunuyor. Ucuz ve hızlı güvenli bilgi iletimi sağlıyor. İşte Cardano diye ada kısaca. Bu arada ben kripto para isimlerini veriyorum ama yani her birinin bir işi var. Ve yabancı olanlar varsa ne oldukları üzerine de uzun uzun konuşuruz. Zamanımız yeterse. Tabii. İşte ada Cardano İtalyan bir matematikçi, ismini oradan alıyor. Bu ciddi anlamda veri güvenliği sağlayan bir blok zincir.
Para gönderiyorsunuz, para alıyorsunuz. Bazı uygulamalar, finans uygulamaları gönderdiğimiz paralar ya da işte EFT'lerden ücret almıyor. Sıfır komisyon diyor. Bunları nasıl gerçekleştiriyorlar? Mesela bankalarda böyle bir şey yok. EFT gönderiyorsunuz. Bu EFT üzerinden bir miktar para alıyor. Değil mi? Ama bazı finans uygulamaları almıyor. Nereden gerçekleşiyor bunlar? Bunlar bu blok zincirler üzerinden kullandıkları altyapıların maliyetleri çok ucuz. Bu blok zincir hatlarını kullandıkları için hızlı ve güvenli, ucuz veri iletimi sağlayabiliyorlar. Haliyle bize de bunu bir avantaj olarak, tüketiciye bir avantaj olarak sunuyorlar. İsmini verelim mi başkanım? Mesela bazı ticari bankalar da aynı şekilde bu mesela Solana'nın altyapısını kullanıyorlar. Hızlı ve ucuz EFT hizmeti sunmalarına kaynağı bu. Ancak bunu gerçekleştirmemiz için de işte ciddi bir enerjiye ihtiyacımız var. Verilerin bir yerden bir yere iletilmesi, verilerin depolanması, verilerin saklanması, verilerin anlamlı hale getirilmesi. Biraz önce Belgin Hanım da bahsetmişti. Bu analizin gerçekleştirilmesi, veri madenciliği dediğimiz iş, bu analizin de gerçekleştirilmesi hep enerjiye bağlı işler, enerji isteyen işler. Bu çerçevede nükleer santrallerin ne kadar ihtiyaç duyulduğunu anlayabilirsiniz aslında. Daha somut bir şey söyleyeyim. Sadece veri saklama merkezi, o cep flash belleklerinizin bu bina gibi olanlarını düşünün. Devasa bina şeklinde veri saklama alanları var. Dünyada 300 tane. Bu 2025'in sonuna doğru 500'e çıkacak bunların sayısı. Ama bir tanesi herhalde Denizli'nin kullandığı elektrikten daha fazla elektrik tüketiyor. Bunun anlamı şu, sadece verilerimizin saklanması değil, ulusal anlamda veri güvenliğinin sağlanması için de bizim enerjiye ihtiyacımız var ve kendi veri merkezlerimizi, kendi veri analizlerimizi oluşturmamız gerekiyor. Yani bu sosyal medyada ya da haber kanallarında sıkça karşılaştığımız bir nokta, sürekli bir yerden, bir kurumdan bir yerden verilerimiz çalınıyor. Değil mi? Hepimiz görüyoruz bunları. İsimlerimiz ya da kimlik bilgilerimiz bir şekilde hacklendiği söyleniyor. Hacklenmenin sebebi karşımızdaki bunu yapan arkadaşların bu işi çok iyi bilmesi değil. Verilerimizin ülke dışında saklanması ya da ülke dışına çok çabuk çıkıyor olması. Dolayısıyla birbirine tamamlayan çok büyük bir sistem. Devam eden süreçte Web 4.0 dediğimiz bu dönem artırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik. Bu bizim sektörü, tamam hocam sen böyle anlatıyorsun da iyi güzel. Bu bizim emlak sektörüyle ne alakası var? Ne işimize yarar bu bizim? Eskilerin bir sözü vardı. İşte toprak basmadan alınmaz. Bu söz mesela tarih olacak artık. Sanal gerçeklik gözlüğünü takacaksınız. İşte dünyanın bir başka ülkesinde bir ev gezebileceksiniz ya da gezdirebileceksiniz. Boş bir evi satmak istiyorsunuz. Müşterinizin onu bu gözlük eşliğinde, bu gözlük aracılığıyla nasıl dekore edebileceğini göstereceksiniz. Binalarımız daha akıllı hale gelecek.
Akıllı binalardan kastım şu değil. Tabii ki işte bizim için perdeleri açan, işte klimayı çalıştıran ya da kombiyi çalıştıran bir sistem değil. Bu çok bugünün dünyasında çok ilkel. Sizin sabah 8'de işe giderken arabanızı sizin için çalıştırıp ısıtan, eve geldiğinizde duygu durumunuza göre bir açan ya da çalıştıran ya da yemeğinizi hazırlayan nesnelerin interneti dediğimiz internet dünyasına geçiyoruz. Web 4.0'da. Biraz maliyetli olacak, biraz yorucu olacak. Adaptasyonu çok yorucu olacak. Yani maliyetten kastım sadece para vermek değil. Bu işlerin nasıl çalıştığını öğrenmek de bir maliyet. Zaman maliyeti istiyor. Oturup çalışmak gerekiyor. Test etmek gerekiyor, denemek gerekiyor. Bu da bir maliyet. Biraz maliyetli olacak ama yapmak zorundayız. Sadece ev için mi, sadece hayatımız için değil, bütün iş kollarında temel düzeyde yazılım bilmek gerekiyor artık. Peki nereden öğreneceğiz bunlar için? Ne gibi uygulamalar var? Tabii internette basit düzeyde yazılım dediğimiz algoritma geliştirebilme. Her şeyi yapamayız tabii de. Basit düzeyde algoritma çözmemiz gerekiyor. İnternette, Google'da buna benzer uygulamalar var. Takip ederseniz kendiniz en azından bir hobi olarak başlarsınız. Zamanla bu bir süre sonra sizin yani hayatınızın bir parçası gibi olacaktır. O algoritmaları takip ettiğimizde ilerleyen dönemlerde mesela buraya notlarımızı almıştık. Mülklerin eşleştirilmesi, mülklerin fiyatlanması, drone teknolojilerinin kullanılması, bunun için de bir kurs var. Drone teknoloji kursu var mesela. Yine sanal gerçekliğin oluşturulması, kendi portföyünüzde bulunan binaları sanal gerçeklikle sunma imkanı verecek bunlar size. Binaların işletim sistemlerinin gerçekleştirilmesi, nerenin daha çok ısındığı, şimdi bu manuel olarak ölçülüyor. Binalarda işte her peteğin başına bir röle takılıyor, kim ne kadar yakmış, bunlar bitiyor hepsi. Binanın ısı haritası ortaya çıkıyor, kim ne kadar çok ısınmışsa bu ısı üzerinden fiyatlama gerçekleşecek. Nesnelerin internetinden bahsettik. Her şeyin önemlisi önce ne kadar hızlı çalışırsanız o kadar önde oluyorsunuz. Aslında önde de olmuyorsunuz, günü yakalamaya çalışıyorsunuz. Çünkü çok hızlı değişen bir dünya. Bu bahsettiğimiz verilerin Web 1.0 40 yıllık bir geçmişe sahip. Web 1.0'dan 2.0'a geçmek 10 yıllık bir dönem. Web 2.0'dan Web 3.0'a geçmek 5 yıl, Web 3'ten 4'e geçmek ki bugün teknik olarak tanımlanması da çok zor. Çünkü ne söyleseniz ertesi gün başka bir teknoloji çıkıyor bunun. Çarşıdan bir ürün alıyorsunuz teknoloji olarak, eve geldiğinizde eskimiş oluyor aslında. Bunun yenisi çıkmış oluyor. Böyle bir dünya ne kadar hızlı olursanız, ne kadar çok bu anlamda bir literatür edinirseniz ilerleyen dönemlerde adaptasyon, oryantasyon o kadar kolay olacak. Bununla ilgili ben daha fazla söyleyip sizleri sıkmak istemiyorum. Çünkü çok teknik bir konu. Anlıyorum sizleri de. Sormak istediğiniz bir şey olursa da cevaplayabilirim burada.
Soru cevabı sonra istiyorsunuz.
Tamam. Şimdi